Şeyi merak ediyorum. Bunu da yine kişisel olarak soruyorum. Yani işte gerçekten işte açım. Ben sadece aç aç hissettiğim zamanlarda yiyeceğim. Peki onun ıı, yani orada şey tavsiye eder misin? Yani aç olduğum zaman yiyeceğim ama işte çok açım, işte bir tane üç dilim pizza yedim ve doydum, tıkandım.
Hı hı.
E, İşte sonra ne zaman acıkacağım? Bir beş saat sonra acıkacağım. O zaman da canım çikolata istedi. Çikolata yedim falan. Yani yine orada da hani bu e, şeyi yani evet yapacaksanız da en azından işte şu e, protein e, işte şey dengesi gibi bir şey öneriyor musunuz orada?
Hı hı. İşte dediğim gibi bu da belli bir e, diyet geçmişi olduğu zaman kişi bunu az çok bilerek beslenmeye yönelebilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte ben bugün hiç et yemedim, biraz da et yiyeyim, tavuk yiyeyim ya da ne bileyim bugün hiç karbonhidrat ekmek yemedim, birazcık ekmek yiyeyim gibi bir altyapı olursa kişi bunu bildiği için buna yönelebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İster istemez de sezgileri bunu konuşur. Ama kişi tamamen hiçbir şekilde bir diyet geçmişi yok, E, besinler hakkında e, nasıl beslenmemiz gerektiği hakkında, vücudumuzun ihtiyaçları hakkında bir şey bilmeden sezgisel beslenmeye karar verirse bunda gerçekten de zorlanabilir ve kendi farkında olmadan da suistimal edebilir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kişi canı ne istediyse onu yiyor, yani gayet normal ve doğal bir şey. E, zaten kötü şeyler her zaman canımızın istediği şeyler. <laughs>
Ya bu konu gerçekten öyle. Niye böyle bilmiyorum.
Evet.
Benim de hiçbir zaman canım böyle ay bir bamya olsa da yese demiyorum.
Aynen.
Her zaman canım böyle ay şu an bir brownie olsa bir çikolata olsa yani bir dondurma olsun bari falan diye yani.
<laughs> Evet yani. <laughs>
Ee, bilmiyorum duygusal mı açım ama şey e, hep bir <laughs> böyle bir şeyi var, e, isteği var öyle söyleyeyim.
<laughs> Aynen öyle. O yüzden diyet geçmişinden sonra sezgisel beslenmek bence daha doğru ve e, kişi de daha mutlu olur gibi geliyor bana. Hem mutlu olur hem de e, sağlıklı bir şekilde ilerlemiş olur.
Evet.